Evet, servis tabağımı hazırladım. üç adet yumurtam var. Bir on dakika kadar haşladım. Biraz tok bir yumurta olması gerekiyor. on dakika haşlarsanız bu tarifte daha rahat kullanılmış olacaksınız. Ee, yanında bir diş sarımsakla birlikte bol naneli bir yoğurdumuz var. İyice karıştırdım. Şimdi bu yoğurdumuzu hazırlamış olduğumuz yumurtaların üzerine alıyoruz. Basit, kolay ama gerçekten lezzetli bir tarif. Ben mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yumurta olduğu için tereddütte kalmayın. Çılbır da biliyorsunuz ki çok yapılan bir yumurta tarifidir ve lezzetlidir. Bu da onun biraz daha basit bir versiyonu. Pişmesi daha kolay en azından. Çılbır biraz daha zor bir tariftir. Şimdi üzerine biraz sıvı yağ, biraz pul biber ve biraz nane yaktım. Şöyle gezdireceğim. Şöyle. Ben mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ısrarla. Tariflerimden memnun kalacaksınız. Evet. Baharatlı karışımlı yağımızı da koyduk. Şimdi üzerine iri iri doğrayacağım bu cevizleri ekleyeceğim ve son dokuşunu, dokunuşunu yapmış olacağım sizlere. Çok inceltmeyeceğim. Biraz inceltsem yeterli. Bu salatayı yerken ağızda gelmesi bence keyifli oluyor. Şöyle şimdi üzerine hafifçe gezdiriyorum. Bol cevizli istiyorsanız daha bol kullanabilirsiniz. Ee, sıvı yağda baharatla birlikte soteleyebilirsiniz de ama ben böyle çiğ halini kullanmak istedim. Gördüğünüz gibi görüntüsü ve tadı da lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bugünkü videomuzun hızlıca sonuna geldik. Bir on dakikanızı ayırdığınızda böyle lezzetli bir yoğurtlu meze yapmış olacaksınız. Mutlaka deneyin. Afiyet olsun. Abone olmayı, likelamayı unutmayın. Öpüyorum. Hoşça kalın.